ŞAHİNKAYALILAR ÇAYDAÇIRA Mahallesi General Hulusi Sayın Caddesi üzerine kurulan baz istasyonuna tepki amaçlı lastik yakarak eylem yaptı. Mahalle sakinleri yetkililerden baz istasyonunun kaldırılması için çağrıda bulundu.
Biz istemiyoruz baz istasyonu. Biz yıllardır burada oturuyoruz. 47 senedir ben buradayım. 77 yaşındayım.
Şahinkaya mahalle sakinleri bir GSM operatörü tarafından mahallenin hemen karşısına baz istasyonu kurulmasına tepki gösterdi. ÇAYDAÇIRA Mahallesi Korgeneral Hulusi Sayın Caddesi üzerine kurulan baz istasyonuna tepki için toplanan ŞAHİNKAYALILAR, baz istasyonu için lastik yakarak tepkilerini dile getirdi.
Ben burada ev aldım. Eğer bu istasyon kurulacaksa ben burada aldığım evden vazgeçiyorum. Buradaki müteahhite yazık değil mi? Bunun sorumlusu kim olacak? Yani bu iş burada olmaz. Yani bu baz istasyonu burada çoklar için, herkes için sıkıntı.
Şahinkaya sakinleri baz istasyonunu istemediklerini ifade ederek yetkililerden yardım çağrısında bulundu.
Sayın Başkan, biz mahalle sakinleri olarak bunu burada istemiyoruz. Götürün dağa verin, başka bir arsaya verin. Biz buradan mahalle olarak komple şikayetçiyiz.
Sakinleri olarak bu direği burada istemiyoruz. 50 senedir biz buradayız. Bu yeşil alana şey kurmuşlar. Bu radyasyonlu direği.